Ben de esasında bu iyi perakendecilik uygulamaları hakkındaki, nasıl söyleyeyim, görüşlerimi her gün geliştirmeye çalışıyorum. Çünkü tecrübe arttıkça düşünme fırsatı oluyor. Düşünme arttıkça tecrübelere yansıyor filan. İyi perakendecilik önemsediğim bir başlık benim ve Türkiye'de hakikaten bizim temelde bunlar üzerinde birazcık daha derinlemesine düşünmemiz gerektiğini düşünüyorum. Şimdi burada basit bir konudan yola çıkıyorum. Yani neden bazı perakendeciler bazı formatlarla özdeşleşmişler? Bunlar neleri iyi yapmışlar? Bunlar nasıl gelmişler bu noktalara? Buradan bakıyorum işe. İşte dünyanın en büyüklerinden baktığım zaman da bu dünyanın en büyükleri 5 tane sıralayabiliyorum kendi görüşümle ve bunların hepsinde ayrı karakterleri var. Yani Walmart diyoruz. Walmart'ın bildiğimiz gibi hepimiz biliyoruz artık bunu, düşük maliyet üzerine odaklanan, bütün kazandığı neredeyse parayı maliyet düşürmeye çalışan ve tedarikçileriyle büyüyen bir dev. Tamam. Carrefour'a bakıyoruz. Carrefour'un hayat şeyine baktığımız zaman hikayesine, orada Carrefour'un özellikle globalleşme konusunda gösterdiği başarı onu farklılaştırıyor. Yani 38 ülkede iş yapmak hiç de kolay bir şey değil. Yani biz mahalleden mahalleye geçerken zorlanıyoruz. 38 ülkede 90'dan beri başlayan, özellikle önce yüksek enflasyonlu ülkelerden yola çıkan, kendi formatını yaratmış hipermarket bir yerde işte Carrefour ve globalleşme oradan geliyor. Metro 3 numara. Metro'ya baktığımız zaman da Metro'nun işte cash and carry formatını, peşin öde kendin taşı formatını dünyada en iyi kullanan, en iyi uygulayan, en iyi yaşatan marka olduğunu biliyoruz. Tesco deseniz çoklu formatta çok öne çıkmış bir grup. Yani benzin istasyonu marketinden 20 bin metrekarelik hipermarkete kadar bütün müşteri dilimlerine ayrı ayrı biçimlerle hitap ediyor. Bir de peşinden Lidl geliyor. Yani normalde Aldi'yi oraya koymamız lazımdı ama Lidl Aldi'nin şu anda önünde. Yani yaptığı perakendecilik formatını, iş biçimini biraz değiştirerek süratle yükseldi ve işte hard discount veya indirim perakendeciliğinde de Lidl var. Yani demek ki bu başarı tesadüfen olmuyor. Yani formatların iyi özümsenmesi, bunların üzerinde iyi çalışılması lazım. Neden bu formatlar gelişmiş, nasıl gelişmiş diye. Türkiye'de biz format taklit ederek bir şeyler yapacağımıza inandık 90'lı yıllarda esasında. Hani biz de böyle yaparsak olur gibi değil, olmuyor. Yani format başarılı perakendeciyi yaratmıyor. Başarılı perakendeci ya o formatı iyi uyguladığı için başarılı oluyor veyahut da kendi formatını yaratıyor ve kendi formatıyla başarılı oluyor. İşte iyi perakendecilik uygulamaları fikri buradan çıktı. Perakendecilikte ben bazı kuralları toparlayıp işte bunları 7 ilke olarak sınıflandırıyorum. Bu 7 ilkeyi derinlemesine çalışmamız gerektiği kanaatindeyim.
Çünkü çok parça var perakendecilikte. Daha önce de değinmiştim, yani bir puzzle'ın parçaları gibi. Bunları her bir çerçeve içerisinde mantıklı oturtmazsanız olmuyor. Yani ben bunu çok iyi yapıyorum, gerisi olmasın olmuyor. Bütün bunların bir düzen içerisinde hepsinin birbirine koordine olarak gelişmesi lazım.